Eğer hocalık yapmam konusunda sual edileceksem evet doğrudur. Tevkifhanede kadınlara ders veriyorum. Hiçbiri okuma yazma bilmiyor. Onlara ders vermeme mani olamazsınız. Ne yaparsanız yapın ben inandığım şeyi yapacağım.
Ama meseleyi...
Beni susturamazsınız yüzbaşı.
Rica ediyorum. Dinlemen gerek.
Ben okuma yazma öğretmeyi vazife bildim. Cahilliğe savaş açtım. Eğer bu kabahatse kesin cezamı. Aynı kabahati işliyorum ve işlemeye devam edeceğim.
Nazlı Hanım, misafirimiz Ankara'dan geldi. Rıza Tevfik Bey, Ankara mebusu.
Mebus mu?
Hı hı.
Sizinle bizzat görüşmek istedi.
Hadise hakkında her şeyi biliyorum. Teferruatlı tafsilata lüzum yoktu Nazlı Hanım. İnsanlar kanunlara uygun eğitilmezlerse o vakit en değerli kurumların varlığı bile hiçbir işe yaramaz. Bu cepheden bakınca durum şudur. Bir genç hanım kendi görüşleri muvacehesinde müsaadesiz eğitim vermeye kalkışmıştır. Ancak kanunun kifayetsiz kaldığını da bize ispat etmiştir.
Ben mi?
Evet siz. Sizin için buradayım. Yapılan haksızlığın farkına varıldı. Size söyleyeceğim bundan ibarettir. Ateşli, coşkulu ve tam Mustafa Kemal'in oluşturmaya çalıştığı bir ruh. Buna mani olmak korkunç olmaz mıydı? Taassubun hortlamaması için sizin gibi muallimlere, yenilikçi kafalara ihtiyaç duyduğumuz kanaatindeyiz. Ve hatayı telafi için de icap eden neyse derhal yapılacaktır. Hükümlülüğü kaldırmak için mevzuatı derhal uygulayın.
Emriniz olur Mebus Bey.
Hükümlülüğüm kalkacak mı?
Hükümetin başlattığı eğitim seferberliği için sizin gibi cesur ve aydın gençlere ihtiyaç büyüktür. Umudumuz sizlersiniz. Maarif Nazırlığı sizin muallim olduğunuza hükmetti.
Muallim mi? Ben mi?
Hı hı. Bu kasabaya muallim olarak resmen atandınız Nazlı Hanım. Tebrik ederim.
Tebrik ederim Nazlı Hanım.
Sağ olun.
Tebrik ederim Nazlı. E, affedersiniz. Nazlı Hanım.
Başardık diyorum Ayşe. Başardın. Maarif'te yaptığın konuşma Ankara'yı sallamış.
Alay etme Nevzat, koskoca bir mebus.
Nazlı ablam kurtulacak mı şimdi?
Ya başka bir iş için geldiyse?
Yahu başka ne olabilir? Adam gelir gelmez cezaevine gitmek istemiş.
Nazlı ablamı görmek için mi?
Evet.
E şimdi Nazlı'nın yanında mı?
Ya evet dedim ya.
Yaşasın, Nazlı ablam kurtulacak.
İnşallah Zeynep.
Hadi ne duruyoruz, hemen gidelim.
Önce ellerini kurula.
Hadi.
Böyle vedaya can kurban.
Allah'a ısmarladık.
Bahtın açık olsun Nazlı. Yüreğim cız etti kız. Özleyeceğim seni.
İnsan beşer, kuldur şaşar. Baştan üzdüm seni, cahillik ettim. Kusurumu bağışla.
Asıl ben üzgünüm. Size okuma yazmayı öğretemeden gidiyorum.
Bizim için dertlenme. Unumuzu eleyip eleğimizi asmışız. Seni yolun başındaki sabiler bekler. Çıkıp onları eğiteceksin. Asıl faydan onlara olacak.
Seni çok özleyeceğim Sakine abla.
Git hadi git. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur demişler. Belli mi olur?